Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Eşiniz Kezban'ı davet edeceğim. Bakalım evi niye terk etti, gidiş sebebi neydi, sizden niye kaçtı, defalarca niye sosyal medyada tanıdığı insanlara güveniyor?
Konuş.
Bu soruların cevabını alacağız. Kezban Hanım buyursunlar. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Şükür iyiyim, sizi sormalı.
İyiyim ben de. Fotoğraftakilerinden, yani fotoğraftaki görmüş olduğum Kezban'dan çok daha farklı.
Doğrudur.
Doğrudur. Fotoğraflar bazen yanıltabiliyor.
Aynen.
Ay, sizinki en azından gerçeğe ve doğala daha yakın. Bir de şeyler yapılıyor ya, photoshoplar yapılıyor uygulamalar üzerinden. Şey diyorum ben onlara, nitelikli dolandırıcılık. <laughs> Yani olmadığın biri gibi kendini sosyal medyada göstermek, gerçeğinden ayrı olması farklı. Kezbancığım, eşiniz Kadir Bey burada, dayınız İbrahim Bey burada. yirmi beş Ekim'de siz e, sosyal medyada tanıdığınız biri için dokuz bin T L üzerine bir para harcıyorsunuz. Bunun üzerine kocanız sizinle tartışıyor. Aranızda bir kavga kıyamet kopuyor. Hatta siz kendinize zarar verecek davranışta bulunuyorsunuz.
Hı hı.
Ve sonrasında da evden çıkıp gidiyorsunuz. yirmi beş Ekim'de evi terk edip nereye gittiniz? Kime sığındınız?
Öncelikle e, ben kaybolmadım.
Hı hı.
Ben eşimden kaçtım.
Hı hı.
Ben hiçbir şekilde kaybolmadım, eşimden kaçtım. Bunun da gideceğinden haberi vardı.
Hı hı.
Artı dokuz bin lira meselesine gelince sadece bin dört yüz liralık bir borç istedim birisinden.
Hı hı.
Gittiğim yerden onun borcunu da geri verdim. Eğer daha fazlasını harcamışsam ya da şey yapmışsam bana çıkarsın, ikna, kanıtını göstersin.
E, bilinçli bir ayrılıştı, terk edişti. Eşinizi kaç kez terk ettiniz?
Ee, Antep'e gitmemde ikinci seferinde, birinci seferde de, ikinci seferde de hepsinden haberi vardı. Bilet,
Sosyal medyada tanıdığınız insanlar.
evet, bilet parasına varana kadar hepsini kendi kestirdi.
Sos- Peki sosyal medyada tanıdığınız kişilerin, e, arkadaşlık yaptığınız kadınların yanına gidiyorsunuz.
Doğrudur.
Neden?
Ondan kaçmak istiyorum. Rahat değilim.
Kaçış?
Kendimi rahat hissetmiyorum onun yanında.
Gittiğiniz yerde tanımadığınız insanların yanında rahat mısınız?
Evet. Hiç olmadığım kadar hem de. Bu
Onları daha önceden tanıyor musunuz?
Yok, sosyal medyadan tanıyorum.
Yazışma, tanışma, Kadir'i terk etme. Kadir Bey buyurun.
Ben sana bu zamana kadar hiçbir zaman dokunmadım. Tamam. Hiçbir zaman bir kere bile tokat vurmadım. Artı diyorsun ki burada bin dört yüz lira.
Ben şu an sadece bir aylık ekstreyi çıkarttım. İstersen geri kalanları da çıkartırım bankada.
E, e ya e, he he.
Tamam.
E.
Bir tane Malkara, iki kere Maraş, üç kere Antep'e gitti.
Malkara'da, Malkara'da aile baskısıyla ben barışıldım. Ben istemiyordum.
Hı hı.
Ahanda yüzü burada, ahanda dayım. Aile baskısı yaptı. Ben boşanmak istediğimi kaç defa söyledim.
Ama o senden ne yaparsan yap kocan vazgeçmiyor. Bu normal değil.
Beni ilgilendirmez. Ben istemiyorum.
Yani aslında...
Ya tamam.
Hayır hayır sen...
Sen istemiyor musun şu an?
Hayır
İstemiyorum.
Tamam.
Kadir Bey, karınızı her seferinde affetmenizin sebebi ne?
Ya ben şöyle söyleyeyim. Ee, ben annesine babasına söz, annesine babasına ve babaannesine söz verdim.
Hı hı.
Her ne olursa olsun dedim, arkasında duracağım.
Hı hı.
Yüzü burada. Yüzü burada. Hadi söyle, istediğini söyle bana şimdi.
Ama siz onun koruyucu meleği değilsiniz. Siz onun kocasısınız. Evlilikte karı kocanın birbirleriyle bir evlilik yaptığında e, yazılı olmayan kurallar vardır. Her iki tarafta bu kurallara uyduğu sürece, o sessiz anlaşma sağlandığı sürece işte sadakat, evlilik birliğinin devamı için karşılıklı fedakarlık yapma. Bakın kırk beş yıllık bir çiftimiz vardı. O evliliği büyütme, aileyi büyütme, çocuk olmak zorunda değil. Birbirine iyi gelme. Siz birbirinize iyi gelmediğiniz gibi birbirinizin hayatını da zindan ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Niye her seferinde karınızı affettiniz? Gerçek cevap nedir?
Gerçek cevabı söyleyeyim mi? Sevdim. Sevdiğim için affettim. Allah canımı alsın. Keşke sevmeseydim de yüzünü bile görmeseydim de evlenmeseydim bununla.
Evlenmeseydin yalvardın mı?
Sen evlendin benimle.
Yalvardın mı?
Sen evlendin benimle.
Yalvardın mı? Evlendiren kim?
Ulan sen bana demedin mi telefonda böyle çat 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 çat.
Evlendiren kim? Evlendiren kim?
Sen bana demedin mi? Beni satacaklar diye.
Evlendiren kim? Fatih Karacaoğlu değil mi evlendiren?
Sen beni satacaklar demedin mi telefonda?
Ya he he ya he he.
Kezban.
Tamam. Beni ayağa kaldırma.
He ya he.
Yalan konuşma.
Kalk ne olacak? Kalk lan.
Kezban.
Hiçbir şey olamaz burada.
Yalan konuşma.
Kalk.
Hayatın yalan bak.
Kaçtınız mı siz? Beraber kaçtınız mı?
Evet. Evet doğru.
Yani senin yanına gelirken kaçarak geldi, sana sığındı. Senden, senin yanından ayrılırken sosyal medyada yeni tanıdığı insanlara sığınıyor. Kezbancığım bunun sebebini de ben açıkçası merak ediyorum. Çok riskli bir davranış.
Ben dört senedir ne
Ben şöyle bir şey
Sen
çektiğimi ben bilirim, bir Allah bilir ya.
diyeyim.
Hı hı.
Dört senedir ben bundan çektiğimi bir Allah bilir, bir
Ya he he. He ya he he.
Çok
ben bilirim.
sen
Ya he he he.
riskli.
senin amacın ne bakalım? Amacın ne senin?
Amacımı söyledim sana.
Ne amacın var senin?
Neymiş?
Boşanmak istiyorum. Bitti.
Boşanmak istiyorsan niye gelmiyorsun? Ne niye gidiyorsun milletin yanına?
Niye geleyim ya?
Ne amacın var?
Niye geleyim? Canımı tehlikede olduğu yere niye geleyim?
Niye gitmiyorsun adam yanına?
Dur bir
Bana ne?
Ne
dakika be.
Adamın yanına niye gitmiyorsun, açık açık
gibi bir tehlike var?
Dur.
konuşmuyorsun?
Ya he he.
Boşanmak istiyor.
He he yok.
Boşanmak istiyorum diyorsun. Mahkemeye gidiyorum. Mahkemede boşanma dilekçesi bırakıp bırak dilekçeyi, dava bile açılmamış. Tamam.
Kocan senin.
Boşanmak istiyorsan geleceksin, boşanacaksın.
Sen boşanmak istiyor musun?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak ben senin adresine ben...
Sen hangi aile sana
Dayı, bak şimdi dayı bir İbrahim karışma. Ben Kadir'e sormak istiyorum. Cuma günü de sordum, cevabını da hatırlıyorum ama tekrar soracağım. Karın seni defalarca terk etti gitti. Ee, yine yirmi beş Ekim'de kayıp. Bulduğumda ne yapmak, ne yapacaksın dediğimde ne cevap vermiştin?
Seviyorum dedim.
Başka?
Seviyorum dedim. Ben ayrılmayı düşünmüyorum dedim.
Şimdi
Ben sizin söylediğinizi düşündüm ablacığım.
Ne söylemiştim sana?
Böyle evlilik olmaz demiştiniz hatırlıyorsanız.
Hı hı.
Gerçekten böyle evlilik olmaz. Böyle bir evlilik olmaz. Cehennemin dibine kadar yolum var.
Güle güle, güle güle.
Kezban, sen e, kocana dönmüş olsaydın, kocan
Tamam.
Dönmem.
yine seninle evliliğe devam eder miydi?
Hayatta etmem.
Sen değil, o.
Onu bilmiyorum. Ama ben, benim için bitti.
Senin için bitti.
Peki bittiyse sen niye söylemiyorsun?
Kadir her koşulda seni niye affediyor? Sebebi ne olabilir?
Vallahi ben sebebini bilmiyorum.
Neden mi affediyorum? Ben söyleyeyim sana, söyleyeyim Esra Hanım neden affettiğimi. Hastayım diyor, hastaneye götürüyorum. Diyor ya hani Kadir dayısına mesaj atmış, benim kulağımdan kan geliyor diye. Ben sana kaç kere elli kere geldim dedim. Ben seni hastaneye götüreyim. He?
Sen bana geldin.
Kaç kere, kaç kere evin önüne ambulans çağırdım ben. Bayılıyorum diye. Hadi. Bana diyorsun ki
Sessiz olacağım mı, konuşayım mı?
ben sessiz olacağım, bekle.
Bir dakika dur dur.
Konuşayım mı, çıkıp gideyim mi?
Bir dakika sus.
Kezban Hanım.
Ben buraya...
Tamam konuş sen.
Evde baskın karakter kim?
Bu ya.
Benim.
Bu.
Kuralları koyan sensin.
La havle ve la kuvvete.
Evet.
Benim. <clears throat> Diyor ya ambulans çağırdım. Doğru. Hiçbir şekilde inkar etmiyorum. Doğru. Ben hastaneye gitmeyi nerede reddettim? Ben buna dedim ki benim kulağımdan kan geliyor dediğim gün ikinci haftasında bu bana yukarıda yukarı kayınvalidemin yanına çıktı. Ondan sonra bana, bana randevu alacaktı. Sen bana aşağı geldin akşam ne dedin?
Ne dedim söyle. Söyle ben de cevaplayacağım.
Ne dedin akşam? Ne dedin sen bana akşam?
Tamam sen bana söyleyeceksin.
Annem sen yemek yapmıyor diye sen hastalıklı kızı getirdin başımıza kalktı dedin demedin mi?
Ne zaman söyledi bunu?
Söyledin.
Tamam ne zaman söyledi ispat et.
Allah yukarıda.
Hadi ispat et, ispat, ispat. Bunu ispat edeceksin.
Ulan neyine ispat edeceğim?
Tamam iftira atmayacaksın, ispat edeceksin.
Allah Allah. Ya he he.
Peki Kezbancığım, ben
E, sen haklısın.
Bir dakika.
Sen haklısın.
benim merak ettiğim,
Hepiniz
Bir dakika yeğenim.
ay şimdi hastalıklı hast
Hepiniz
Bir, bir, bak, beni dinle.
bir şey söyleyeceğim.
haklısınız dayı.
Bir de görünmeyen hastalıklar var ya. Hani onu da uzmanlar e, tanısını koyabiliyorlar. Şimdi asıl görünen hastalıklar değil, bazen görünmeyen hastalıklardan korkmak lazım.
Esra Hanım konuş.
Şimdi sen ilk Malkara'ya gidiyorsun, sosyal medyadan biriyle tanışıyorsun ve altı ay onunla yaşıyorsun.
Doğrudur.
Ee, bir, işte onu
Sordunuz mu niye gittim?
Niçin gidiyorsun? Niye?
merak ediyorum. Niye gidiyorsun?
Niye? Niye gidiyorsun?
Üç ay, dört ay boyunca.
Ne derdin var senin?
Ya bir sus, bir sus.
Ne, ne derdin var? Niye susuyorum ben ya?
Bitirim ha. Niye gidiyorsun?
Niye susuyorum? Beni niye, nasıl susturuyorsun sen? Ne derdim var? Ben seni her aradığımda sorduğumda bir derdin var mı diye sorduğumda niye söylemedin?
Siz böyle konuştuğunuz sürece ben hayatta konuşmam.
Şimdi bir cevaplasın bakalım. Bugüne kadar konuşulmayan şimdi konuşuluyor.
Ben hayatta konuşmam.
İlk mesela gidiyorsun, o biriyle tanışıyorsun sosyal medyada. Senin yanına geliyorum diyorsun.
Hı hı, doğrudur.
O kadın da diyor ki gel diyor Kezban. Bir.
Doğrudur.
Ee, neden gidiyorsun? İki, o insanlar seni nasıl kabul ediyorlar?
Birincisini cevaplayayım. Dört ay boyunca evde yattı. Benim iç çamaşırıma varana kadar kayınvalidem karşıladı. Yalansa yalan desin, kaç kere kavga etmişiz iş yüzünden.
Maddi
Ben sana
Birinci, birinci barışmamda aile yüzünden, sırf bu yüzden ayrıldım.
sebeplerden.
Birinci barışmamda ailemin hepsi bana karşı çıktı, hepsi baskı altında oldu.
Kim baskı yaptı sana?
Ben
Niye yalan konuşuyorsun?
Kezbancığım bir saniye. Maddi sebeplerden kaçtın.
doğrudur.
Gittiğin insanları bir kere nasıl seçiyorsun?
Kim yapmış bunu ya?
Gittiğim insanları nasıl seçiyorum?
bilmiyorum ya.
Ee, tavırlarına göre.
Bilmiyorum İbo. Hiçbir şey bilmiyorum.
Sosyal medyada yazışıyorsun,
Kendimi zor.
Aynen öyle.
konuşuyorsun.
Doğrudur.
Gittiğin insanlar evli oluyorlar mı?
Doğrudur.
Evliler.
Evet.
Kocası var.
Doğrudur.
Çocukları var mı?
Doğrudur.
Ee, yazışıyorsun ve bir anda onların evine gidiyorsun.
Doğrudur.
Kocası, o kadın seni nasıl kabul ediyorlar? Yani sen ne olarak giriyorsun o eve?
Ha, ben misafir olarak gidiyorum.
Misafir dedin üç gün. Hadi bilemedim beş gün. Altı ay.
Vallahi ben misafir olarak gidiyorum.
Siz şimdi çalışmayan eş yüzünden gidiyorsunuz ya, evde bir ekonomik sıkıntı var.
Mesela kocası kızmıyor mu?
Ama siz kendiniz de ekonomik sıkıntı olarak başka bir ailenin üzerine gidiyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Mantık yanlış.
Doğrudur.
Değil mi? Siz
Doğrudur.
Hele bu devirde.
çalışmayan eş yüzünden evi terk ediyorsunuz.
Doğrudur.
Başka bir ailenin e, evine ateş gibi çöküyorsunuz. Ekonomik anlamda bu devirde bir kap daha yemek, özel hayatın, ilişkilerin sona ermesi demek.
Evet evet.
Kaçtığınız kişiler, birlikte yaşamayı tercih ettiğiniz kişiler, Malkara, Kahramanmaraş, Antep. Sizinle aynı yaşıtlar mı, sizden büyük anneniz yaşındaki kişiler mi?
Benden büyükler.
Hmm.
Niye mesela o öyle bir tercih yapıyorsunuz ya da bu üç kişinin ortak özelliği ne? Üç kadının, gittiğiniz üç kadının ortak özelliği, ha?
Üç kişinin ortak öz- üç kişinin ortak özelliği yok. Ortak özellikleri yok. Sadece e, ben ondan görmediğimi ya da ailemden görmediğimi onlardan gördüm diyeyim.
Peki ilişkideki diyaloğu merak ediyorum. Şimdi mesela bir kadınla yazışıyorsun.
Hı hı.
Onun da bir ailesi var.
Doğrudur.
Kendinle ilgili bir hikaye anlatman lazım.
Doğrudur.
Evli olduğunu biliyorlar mı?
Biliyorlar.
Aile hayatınla ilgili ne anlatıyorsun onlara?
Annesini babasını kötülüyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Ef.
Onlar biz sana sahip çıkarız mı diyorlar.
Ya biz sana sahip çıkarız. Şöyle bir şey diyeyim. Ee, ben tamam doğru baktılar, büyüttüler. Önüme iki kap yemek koymakla, şuradan şunu şuraya şey etmekle kimse kusura bakmasın anne baba olunmuyor.
Kendi anne baba. Hı hı.
Ben yirmi dört senedir anne kokusu nedir bilmedim. Ben öz anneme sarılıp da bir gün yatmadım. Bunu bana, bunu bana elin insanı yapıyor.
Bu gitti.
Bunu bana elin
Yalan
Onlar sana o anne
insanı yapıyorsa
konuşma be. Yalan.
şefkatini mi
Yalan konuşma. Ne
Kezban, şimdi
Ya he he.
yalan konuşuyorsun sen?
sosyal
He
Ne yalan konuşuyorsun?
medyada
he ya he.
Söz konuşma.
kendine bir anne buluyorsun.
Gel döv. Allah Allah.
Kezbancığım anlamaya çalışıyorum.
Annem baban seni e, şuradan şuraya şey yaptırmıyor.
Sosyal medyada kendine bir anne profili buluyorsun.
Ben neyin davası yapıyorsun sen?
Sakin ol be.
Doğrudur.
Kim senin anne baban?
Onunla yazışıyorsun.
He he.
He he.
Ee, ona kendi bir dakika dramatik hayatını anlatıyorsun.
Doğrudur.
O senin acılarına üzülüyor.
Doğrudur.
Diyor ki gel Kezban, ben sana annelik yaparım.
Doğrudur.
O zaman niye gidiyorsun annen babanın evine?
Bu yanına gittiğin ve yanlarında kaldığın insanlar.
Ya sana ne, sana ne? Sana ne?
Konuyu dağıtmayın lütfen.
Tamam.
Konunun dışına çıkmayın.
Tamam.
Yanına gittiğin insanlar ben senin annen olurum diyor.
Hı hı.
Sen onların yanına gidip evlerinde kaldığında
Doğrudur.
Görüyor musun hala?
sana anne şefkati mi gösteriyorlar?
Doğrudur.
Annem babam
Yani sana bir evlat gibi sahip çıkıyorlar.
Ben şunu söyleyeyim. Ee, ben gene diyorum. Ben yirmi dört yıldır anne kokusu nedir bilmedim. Ben öz annemle bir gün olsun, bak bir gün olsun diyorum, sarılıp yatmadım. Elin kadını beni koynuna aldı, sarıldı yattı. Sabaha kadar ben ateşlendim, benim başımda bekledi.
Hı hı.
Bunu kim yapar? Bunu niye yapsın ya?
Peki bu insanların çocukları var mı?
Var.
Seni kıskanıyorlar mı?
Eşleri?
Yok.
Eşleri?
Kıskanmıyorlar. Anneleri, annelerine ya da babalarına ya bu kim, nereden çıktı sizin hayatınıza girdi demiyorlar mı?
Yok, onlar beni kabullenmiş durumda.
Peki bu anne şefkati gösteren kadınların eşleri de var.
Doğrudur.
Onlar da sana baba şefkati gösteriyor mu?
Doğrudur.
Hmm.
Onlar da babanız oluyor mu?
Evet.
Ha?
şu an elim ayağım titriyor.
Evet, doğru.
Ya merak ettim lütfen, hani bana çok mantıklı gelmiyor. Küçük evlenmemiş olsanız anlattığınız hikayede birine sığınıyor gibi algılarım. Ama hem sizin açınızdan hem de gittiğiniz ailelerin sizi çocukları gibi görmeleri. Kaç yaşındasınız?
yirmi dört.
yirmi dört yaşındasınız. Evli bir bayanı çocukları gibi görüp aynı yatağı paylaşmaları bana çok e, şey gelmedi.
Avukat hanım.
Buyurun İbrahim Bey.
Hülya, Hülya Hanım.
Hı.
Sen söyle.
Hülya Hanım ben bir şey söyleyeceğim de. Hani bu diyor ya beni anne sevgisiyle bana sarılıyorlar diye. Sen Malkara'ya gittiğinde bana yana yana telefon ettiğinde Kadir
Niye seni
Gelmeydin,
ben seni
öldürecekler?
gelmeydin, gelmeydin.
bir dinle dinle ben seni heh, ben
Önce neden öldüreceklerini de açıklasın. Mesela bu
Gelmeydin ya,
seni ben seni gelip
anne baba...
gelmeydin, gelmeydin.
aldığımda ben seni gelip aldığımda beni boşanmış seni senden ayırıp beni başka bir adama satacaklar demedim mi? Demedim mi?
Kezban Hanım. Bir, Malkara'daki aile seni şefkatle sarıp sarmalarken, koruyup kollarken niye öldürmeye kalktı? Ya da sen böyle düşündün.
Ben öyle düşündüm.
Ee, başka biriyle evlenmeni istediler mi?
İstediler, doğru.
Kimle evlenmeni istediler?
Akrabalarından birisi vardı, onunla istediler.
Hmm.
Hı hı.
Sahipsiz olman, yalnız olman onların daha çok hoşuna gidiyor mu?
Ya şöyle bir şey diyeyim, benden cevaplarını aldılar.
Cevapları aldılar.
Peki bu gittiğin yere nasıl güveniyorsun?
Kısmet çıkardılar mı? Şununla bir görüş, bununla bir görüş diye.
Efendim?
Şununla bir görüş, bununla bir görüş. Bak bu da iyi kısmet, şu da kısmet dediler mi?
Ay, şu anda demediler.
Demediler.
Hı hı.
Peki sen bu insanlara bir de para harcıyor musun? Mesela Gaziantep'tekine çok para harcamışsın.
Oradan şöyle bir şey diyeyim. Ben Antep'e gittiğimde borç almıştım. Param yetmedi, borç aldım.
Dilek Özdemir, ismi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır.
Borç aldığım için
Yalan söyleme Kezban. Borç aldım demedim bana.
Dilek Özdemir evli mi?
e ya.
Bana borç aldım demedim, borcu var dedin.
Dilek Özdemir evli mi?
Hayatın yalan bak.
Hayatı yalan olan belli diyorsun. Niye sildiriyorsun?
Ulan ben senden para saklamasam gidip el alemin karılarına yediriyorsun.
Bir saniye.
Tamam.
Dilek Özdemir evli mi?
Ee, evli.
Evli. Çocuk kocası yanında mıydı?
Evet.
Çocukları var mıydı?
Var.
Kaç yaşındalar?
Ee, birisi altıncı sınıfa gidiyor. Birisi dörde gidiyor. Birisi anaokuluna.
Dilek ne iş yapıyor?
Ev hanımı.
Kaç yaşında?
otuz dokuz yaşında.
Kocası?
Bilmiyorum kocasını.
Kocası gelip gidiyor muydu eve?
O fırıncıydı.
Fırıncıydı. O da evde kalıyor muydu?
Evet.
Üç çocuklu bir aileye internetten, sosyal medyadan yeni bir çocuk daha doğdu. O da sensin.
Evet.
Ne kadar süre bu insanların evinde kaldı?
Ee, ilk gitmemde bir hafta kaldım.
Hı hı.
İlk gitmemde bir hafta kaldım. Çünkü ben memleketten Antep'e geçtim. İlk gitmemde bir hafta kaldım. İkinci gitmemde yirmi sekiz gün kaldım.
Ne diye kaldın o insanların evinde? Kim olarak?
Kızlar olarak
E çocukları var onların, sana ihtiyaçları yok ki.
olsun.
O da anne şefkati gösterdi mi?
Aynen.
Sizinle Dilek Hanım uzun uzun yazışır mıydı?
Evet.
Ne konuşuyordunuz?
Ya şöyle bir şey diyeyim, ne konuşuyorduk? Ee, normal bir anne kızın konuştuğunu konuşuruz.
E bunun çocuklarınla ilgilenmesi lazım.
Sosyal medyada aynı mı grupta mı bunlar? Yani yazıştığınız kişiler bir sosyal gruplar oluyor ya, siz arkadaş oluyorsunuz.
Efendim?
Aynı grupta mı mesela Dilek Hanım, e, Sebile Hanım?
Yok değil.
Nasıl buluyorsunuz bunları?
Sosyal medya üzerinden.
Yani anne olmak isteyenler el kaldırsın der gibi. Çünkü siz anne arıyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Aynen.
Ama nasıl buluyorsunuz mesela anne mi değil mi?
Yok, bul, bulmama gerek yok.
Kriterler ne?
Hani kriter olarak belirlediğim bir şey yok ya da bir, herhangi bir şey yok. Sadece e, konuştuğumda ya da e, görüştüğümde o hissiyatı bana vermesi önemliydi.
Şimdi artık günümüz o kadar e, telaşlı, stresli, hayat o kadar hızlı akıyor ki insanlar hani e, eşlerine, çocuklarına, bazen kendilerine bile yetemiyorlar. Zaman o kadar hızlı, hayat o kadar hızlı. Bir tarafta çocuklarınızı eğitmek zorundasınız. Ben şimdi merak ediyorum. Üç tane çocuğunuz var. Üçü de okul çağında. Evi temizleyeceksiniz. Kadın olacaksınız. E, evin düzenini sağlayacaksınız. Çocukları okula göndereceksiniz. Çocukların eğitimleriyle ilgileneceksiniz. Sosyal çevrenizi çevireceksiniz. Bunların hepsi bakın birer mesai. Ve sonra size sosyal medyadan yeni bir evlat doğacak yirmi dört yaşında. Kendi sorunları olan, kendi hayatında sıkıntıları olan ve diyecek ki gelip sizin evinizde kalabilir miyim?
Artık sofraya bir ekmeği daha fazla koymanın hesabını yaparken, bir tas daha e, fazla yemek koymanın hesabını yaparken hayatınıza bir sorun ister misiniz? Herkese soruyorum. İster misiniz ya?
Ya
İster misiniz? Niye istiyorlar? Senden menfaatleri ne Kezban?
Esra Hanım.
Anlamsız. Ya derler, kredi çekmeni istediler mi?
Benden hiçbir menfaati yok. Hayır.
Ya çocukların eksikleri var, onu al dediler mi?
Hayır.
Şimdi sen benden annelik istiyorsun ama bunun bir bedeli var.
Hayır.
Ama eşinin
yirmi sekiz gün
Hiçbir şey istemedim.
iddiasına göre,
sonra niye ayrıldın o insanlardan?
Ben eve geri dönecektim. Ben şey olarak gitmedim ki.
hayır eşinin iddiasına göre Dilek Hanım'ın eşi bakmıyormuş eve.
ulan yalan bari söyleme be.
Siz üç ay boyunca evin geçimini sağlamışsınız.
Yok, öyle bir şey yok.
Eşinizin iddiası bu.
Öyle bir şey yok.
Ya
Kaç lira para gönderdiniz Dilek Hanım'a?
Ne zaman?
Kaldınız bu süre zarfında.
en son ay ne kadar yolladın? En son ay ne kadar yolladın? Şu an bende şeyi var, dekontu var, getiririm.
bin dört yüz lira gönderdim.
bin dört yüz lira.
Niye gönderiyor?
Evet.
Senin annen baban mı ko- gönderiyor seni?
Sen gelip bana demedin mi? Sen gelip bana demedin.
Ya size ne?
Ya dur iki dakika bir ya.
Size ne?
Dur iki dakika bir.
Siz benden uzak durun. Siz benden beter olun ya. Size ne?